Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili Oğlaklar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, şöyle genel olarak güzel bir kahve falı bakalım. Daha sonra tarot kartlarımızı yorumlayacağız sizin için. İş hayatınıza ve aşk hayatınıza bakacağım ayrı ayrı. Evet, beni ilk defa izliyorsanız hoş geldiniz sizler de arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapıp beni destekleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Evet, şöyle başlayalım mı sevgili dostlarım? Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açıyorum Oğlak burçları için. Evet, şimdi sevgili Oğlaklar. Şimdi arkadaşlar kendinizi bir konuyla alakalı biraz sanki suçlu mu hissediyorsunuz, kötü mü hissediyorsunuz, birini mi kırdığınızı düşünüyorsunuz? Birisi var, sırtınızı dönmüşsünüz ona bakın. Yani siz de kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Acaba ben mi ona yanlış yaptım, hata yaptım diye düşünmeye başlamışsınız. Bir konuşmak isteyeceksiniz. Belki birisinin gönlünü almak isteyebilirsiniz. Kırdığınız bir insanın. Burada böyle kilolu ya da balık etli bir adam görünüyor bakın. İri yapılı bir adam. Ailenizde, yakın çevrenizde birisi olabilir. Biraz rahatsızlığı var gibi. Bu kişinin şifalanması olacak yalnız. Bir aya kadar, bir, bir buçuk aya kadar görünüyor arkadaşlar. Şifalanması ve ferahlığınız görünüyor aynı zamanda sizin de. Şimdi arkadaşlar böyle sanki üzerinize gelen birisi var gibi. Ama sürekli olarak sizi sıkıştıran işle, bakın burası bir iş alanı. İş yerinizde mi sizin üzerinize biri geliyor? Yani konuşmaya zorlanıyorsunuz bazen. O kadar üstünüze geliyor ki, o kadar sizi sıkıyor ki, o kadar bunaltıyor ki ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Çok zorlanıyorsunuz bazen. Yani o kişiyi çok idare ediyorsunuz ama artık yorulmuşsunuz arkadaşlar. Birisine şikayet mi edeceksiniz? Yani birisine söyleyecek misiniz? Patronunuza mı söyleyeceksiniz artık? Yani çok böyle bir şey olsun istemiyorsunuz ama konuşma mı gelecek? Hani yeri gelecek konuşacaksınız, belki de o da olabilir. Ama bayağı bir bunaldığınızı gördüm. Ya iş konusunda birçoğunuz bir boşlukta hissediyor. Yani memnun değilsiniz, mutlu değilsiniz işinizden. Bakın, memnun olanlar nadiren oğlaklar var ama genel olarak şunu söyleyeyim. Bir memnuniyetsizlik var, bir mutsuzluk var. Bir türlü tam oturmuyor bazı şeyler diye düşünüyorsunuz iş alanınızda.
Ve sorunları çözemedikçe daha da bunaldığınızı gördüm. Bazılarınız için zaman sayıyorsunuz görüyorum. Yani şu kadar zamanda olsun işte ben bu işle ilgili artık gideceğim, değiştireceğim diyen oğlaklar var. Bayağı böyle bir saat çıkmış bakın. İş konusunda artık zamanın geçmesini beklediğinizi görüyorum. Hatta öyle oluyor ki gün içerisinde bile zaman geçsin diye bekliyorsunuz. Ama şansınız açılacak sevgili oğlaklar. Artık iş hayatınızda şansınız açılınca zaten sizin için birçok şey güzelleşiyor. Yani işte bir şeyler iyi olunca, kazançlar iyi olunca bütün hayatınız güzelleşiyor. Bütün hayatınıza yansıyor bu durum. Ve bakın burada bir iş konuşması yapacağınızı gördüm. Hayırlı güzel sözler çıkıyor ağzınızdan. Karşı tarafta da bir ya da iki kişi olabilir. Onlar da hayırlar konuşuyor, güzellikler konuşuyor. Bu arada evli olan bir yakınınızın böyle evliliğiyle ilgili sorunları var. Yani onun evliliğiyle ilgili olan sorunlarına da üzülüyorsunuz, kafanızı takıyor olabilirsiniz. Bu kişiye yardımcı olmaya çalışacaksınız ama sanki ne olursa olsun bazı şeyler çözümlenemiyor gibi. Bir yakınınızın evliliğinde değişiklikler olabilir arkadaşlar. Yollar da ayrılabilir. Yani her şey olabilir. Ama burada sizin de bayağı düşünceli olduğunuzu gördüm. Bu sevdiğiniz insanla alakalı. Bu arada gizli saklı durumlar ortaya çıkacak. Bakın sizin çevrenizde, yakın çevrenizde, etrafınızda sizden ne gizleniyorsa, ne saklanıyorsa bunlar çıkacak ortaya. Ve şaşıracağınız şeyler de duyabilirsiniz arkadaşlar. E, R ve S harfi isminde soy isminde olan bir kişiyle ilgili özellikle çok şaşıracağınız bazı şeyler duyacaksınız sevgili oğlak burçları. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Şimdi böyle bir karmaşa, bir karışıklık var hayatınızda. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Bir türlü bir düzen tutturamamışsınız. Bazılarınız için böyle. Yalnız birçoğunuzla ilgili de şunu söyleyeyim. Evin içerisinde yani hiç huzur kalmamış. Herkes yani durup durup birileri bir sorun çıkarıyor ya da durup durup birilerinin bir sıkıntısı, sorunu oluyor. Evin içerisinde sürekli bir şey var arkadaşlar. Böyle bir sorun var, bir sıkıntı var, çözülemeyen bir şey var. Burada çok iyi niyetli durduğunuzu görüyorum ama bazen siz de çok ani kararlar alıyor olabilirsiniz. Aileniz sizi bununla ilgili eleştiriyor olabilir. Hani ani kararlar alıyorsun, birden adım atıyorsun. Biraz daha düşünerek mi gitsen? Aslında kilit nokta da burada, birazcık daha belki bir şeyleri düşünmeniz gerekebilir. Çok ani kararlar almamaya çalışın sevgili oğlaklar. Sizi, ailenizi, çok etkileyen durumlar yaşamış olabilirsiniz bununla alakalı. O yüzden bundan sonrası için birazcık daha zamana yayarak hareket etmekte fayda var sizler için. Evet. Şimdi şöyle kartlarımıza bakalım. Sevgili Oğlak Burçları, aşk hayatınıza bakacağım. Öncelikle Katina destesini kullanacağım bunun için. Evet, şöyle bakalım. Aşk hayatınızla ilgili bakalım neler söylüyor kartlarımız. Şimdi bayağıdır böyle çok duygusal hissetmiyor olabilirsiniz ama aşırı duygusal hissedebilirsiniz. Birini çok özlüyorsunuz. Karşı taraf da sizi özlüyor. Sorunlar, sıkıntılar yaşanmış ama karşılıklı bir özlem duygusu var. Şöyle söyleyeyim, birisi var ki yani aklındasınız ve gözü üzerinizde. Hani bir şekilde sizi sosyal medyanızdan takip ediyor olabilir, sizi bir şekilde görmeye çalışıyor olabilir. Aşırı özlem duygusu gördüm. Sizin de içinizde duygusallık gördüm, birisini özlüyorsunuz gördüm ama kendinizi durduruyorsunuz gördüm arkadaşlar. Yalnız şöyle diyorsunuz, artık aşkla mutlu olmak istiyorum. Yalnızsanız yalnız olan oğlaklar diyor ki partnerimi bulmak istiyorum, ruh eşimi bulmak istiyorum diyen oğlaklar var. Veya işte şu an bir ayrılık yaşıyorsanız işte sevdiğime kavuşmak istiyorum diyenler var. Bu hayalleriniz gerçekleşebilir arkadaşlar. Aşk hayatınızda hayal ettiğiniz şeylere adım adım ilerlediğinizi özellikle söylüyor bu kartlar. Evet, şöyle iş hayatınızla ilgili bakalım sevgili oğlaklar. Evet, şimdi iş ve maddiyatla ilgili özellikle seçeceğim kartlarımı. Şimdi arkadaşlar iş hayatınızda yani sizi sanki böyle zorlayan durumlar var ama ya sabırlı olmanız lazım. Size bunu söyleyebilirim. Ciddi manada sabırlı olmanız gereken bir dönem. Eğer sabırlı olursanız şu anki var olan işinizle ilgili her şey iyiye gidecek. Eğer sabırlı olursanız hem işinizle ilgili her şey iyiye gidecek hem de bazılarınız için yeni başlangıçlarda söz konusu olabilir. Bir geçiş sürecindesiniz, bilginiz olsun işle ilgili. Sabırlı olmanız gerekiyor. Her şey iyiye gidecek arkadaşlar. Kartların söylediği bu. Yaklaşık 1-1,5 ay kadar özellikle sabırlı olursanız iş hayatınızda başarılı olacaksınız.
Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.